Herkese selamlar. Bugün de Ziraat Portföy'ün büyüyen çocuklara yönelik değişken özel fonundan bahsedeceğim sizlere. Evet, bizler için tabii ki çocuklarımız, gençlerimiz çok önemli. Evet, onların da hayatta zorluk görmeleri gerekiyor ki bazı şeylerin değerini anlasınlar ve o zorluklarla başa çıkarak gerçek aslında başarıyı ve değerlerin farkında olup bu başarıyı da yakalasınlar hayatla alakalı ve bütün aslında okulda, yaşamda, insan ilişkilerinde. Fakat bunları sağlarken de tabii ki serbest bırakırken de hata yapmalarına yönelik, yani hata yapmalarını aslında sağlamak için, daha doğrusu özgür bırakmaktan da bir tam tersi kesinlikle yatırımlarımızı yapacağız. Yani biliyorsunuz benim de bir kızım var ve 32 aylık. Ben de kendisine fon almıyorum tabii ki ama hisse senedi alıyorum. İçerisi hatta daha öncesinde bahsetmiştim zaten, işte ne alıyordum ben? Koç Holding alıyorum, Sabancı Holding alıyorum, Ereğli alıyorum ve Şişecam, bu 4 firmayı topluyorum yoğun bir şekilde. Onun da geleceğini inşa etmek için ben de bir adım attım. Size de önerim şu. Eğer bakın bu özel bir fon bu arada, uyarı yapmak istiyorum videonun başında. Yani Tefas'ta ben işte gideyim de hemen alayım diye bir fon değil bu. Bu fonda özel bir fon olduğu için herkes katılamıyor. Belli şartları var. Ben bu şartları yani 15-20 dakika izahatnameyi inceledim, yatırımcı bilgi formunu inceledim, bulamadım maalesef. Özellikle bankaya da soracağım ve bu videonun da açıklamalar kısmına, yani yorumlar kısmına da ekleyeceğim zaten. Bilginiz olsun, sabitleyeceğim oraya. Bugün cumartesi olduğu için bankalar kapalı, soramadım ama bu videoyu da bu fonu da atlamak istemedim. Şimdi sizlere bu fonu tanıtacağım bu arada. İçerisinde aslında çok değerli hisseler var. İsterseniz ne yaparsınız? Bakın bu da bir taktik. Eğer sizler diyelim ki mesela bu fonu almak istiyorsunuz ve alamadınız. Hemen ne yapın? Çocuğunuza gidin bir yatırım hesabı açın. Vekaletli oluyor bunlar zaten. Bu içerisindeki hisseleri gidin tek tek alın mesela. Uzun vadede. O tarz hisseler zaten bunlar. Bundan dolayı da alamayanlar varsa bana kızmasınlar. Hani özel fon olduğunu söyledim zaten şu anda. Şimdi KAP bilgilerine gelelim bir. Öncelikle şurada net varlık değerine bakalım. Arkadaşlar bakın, net varlık değerleri çok ciddi bir artışta. 2019-20 arasında çok fazla değişiklik yokken 2021 ile 2022 bir yıllık bir döngüde neredeyse burada bakın 3 katından fazla bir büyüme var. Bunu da özellikle söylemek istedim. Kap.org.tr sizlerle girip buradan inceleyebilirsiniz. Bakın zaten burada gösteriyor. Net dönem karı diyor. Yani burada net dönem karlarını 8.944.000 gibi görebiliyoruz. Sizlerle girip tek tek inceleyin. Ben böyle ekstra aşırı zamanınızı almak istemiyorum. Şimdi burada şöyle yapalım. Bakın içerisinde %94.56 Türkiye'de Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetleri var.
Küçük oranlarda da burada söyleyeyim size katılma payı var mesela. Ters depolar var. Ondan sonra burada nakit teminatlar var ve devlet tahvili olması lazım. Bu benim bildiğim. Bakmıştım. Devlet tahvili var ve şöyle yapalım. İçerisindeki hisselere gelelim bence. Bu tabii ki en önemlilerinden bir tanesi bilgi olarak. Ve arkadaşlar BİM. Biliyorsunuz BİM marketleri 395 liraya geldi. Yani 2-2,5 sene önce ben 116 liradan almıştım. Bakın 400 lira, 4 katına geldi neredeyse. Ağırlığımız %7.19. Ve Koç Holding. Bakın dedim ya tek tek alabilirsiniz diye bunları zaten. %6.18 ağırlığı var Koç Holding'in. Akbank'ın da bakıyoruz %5.96, 6 civarı. Yapı Kredi Bankası var. Yani iki tane bankaya yer vermişler burada ve aşağıda Garanti Bankası var gerçi. Evet. Bakalım Yapı Kredi %5.83. Hani kendi öngörüm şu. Bireysel olarak teker teker almak istiyorsanız hani her bankayı almak doğru mu? Yani tabii ki bankacılık sektöründe her bankanın karı farklı, fiyatları farklı ama ben 3-4 tane banka almazdım, açık konuşayım yani. Migros %5.77. Yani burada marketlerde mesela BİM var. Migros zaten burada aslında şey görüyoruz. Her nasıl diyeyim ben size, farklı kitlelerdeki insanlar var biliyorsunuz zaten. Bazı insanlar BİM'e gidiyor ve hani bunu yermek için söylemiyorum. Migros'tan yoğun bir şekilde alışveriş yapan bir insan BİM'in kendi ürününe veya BİM'den mesela alışveriş yapmıyor. Ben bunu biliyorum yani. Veya tam tersi işte alkol satıldığı için bile Migros'tan almayanlar var. İşte BİM'den alanlar var. Bu tarz insanlar var. Anlayışla karşılıyorum yani. Muhafazakar kesim var. Ve Mavi Tekstil, benim Mavi markası, giyim markası %5.17 ağırlığı var. Türk Hava Yolları %4.88. Burada Eskom var. Yazılım firması olması lazım. 4.38. Anadolu Grup Holding var. %4.31. Hemen şöyle yapalım. Buna bakalım bir neymiş? Doğanlar Mobilya Grubu ve İmalat Sanayi. Evet, bu da önemli firma. Turkcell var %4.20. Bunlar da 4.23. Doğan Mobilya. Bakın Garanti Bankası %4.19. Hala iyi bir ağırlığı var içerisinde. Türkiye Sigorta var 3.84 ağırlığında. Kardemir var %3.79. Suwen Tekstil var %3.79. Doğuş Otomotiv var %3.53. TAV Havalimanları var %3.26. Big Chef var %2.95. Teknosa var %2.51. Vestel var. Vestel'in elektronik kısmı bu arada. Beyaz eşya değil bu. %2.49. Hemen bakalım şuradaki bilmediğim hisse senetlerine.
Sun Tekstil, evet. Arkadaşlar bazılarını tahmin ediyorum da ezbere söylemek istemiyorum sizlere. Yanlış bilgi vermemek için. Hemen bakalım. Kilay Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı var. Bunlar çok küçük oranlarda bu arada. Sıfır. Bunu söylemeye gerek yok zaten. Evet. Bu şekilde hisseleri içerisindeki hisse dağılımı aslında çok değerli firmalar var. Ve özet raporunda da şöyle bakalım. Getirilerine buradan da inceleyelim bir. Evet. Son bir ayda %20.89 artış var. Neredeyse %21. 3 ayda %21.80. 6 ayda %27.53. Yılbaşından beri zaten şurada hemen hemen 2 aylık bir süreç var. %28.52. Bakın 1 yılda %109.57, 3 yılda %639 ve 5 yılda 10 katı neredeyse %980, hani 1000 diyebiliriz buna, 10 katı diyebiliriz. Yani sizlerin aslında küçük miktardaki paralarınız bugün şu 5 yılda aslında biriktirmiş olduğunuz ayda 1000 lira 1000 lira alsanız arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Yılda 12 yapar. Bunu 5 yılda çarparsak eğer 60 bin lira yapar ve aslında bileşik getiriyle aslında kendi içerisindeki kazançları kat ve kat artarken ben bunu diyorum ki bakın yıllık artışı mesela %100. Yani 5 yılda da aslında burada yıllık olarak %200'e tekabül ediyor. Ben buna minimum hani 50 olarak hesaplıyorken bile çok ciddi kazançlar elde ediyorduk bu hesaplama tablosunda. Hani bunu mesela işte %100 olarak da değerlendirirsek yani sizin aslında yatırmış olduğunuz bir yıllık para 12 bin lira 24 bin lira olacak. 24'ün üzerine 36 gelecek ve 36 yine %100 artacak. 72 olacak. Mesela bak örnek veriyorum. 72 yine siz tabii ki 1000 lira, hani belki 2000 lira <laughs> koyacaksınız bilmiyorum. 100 binken o 200 bin olacak derken 3 hani 200 400 olacak. Siz koydunuz 450. En sonunda 1 milyon küsür. Yani bakın burada o sizin o 1000 liralarınız var ya hani yani bir yılda işte 12'de 12 iken o artışta 24 olacak. Yani ortalama değerde 20 olsun önemli değil yani. Bu küçük rakamların bana hatta birkaç kişi demişti nasıl olur ya bu kadar getiri. Bakın işte örnekler var. Yani bundan dolayı bizler yatırımlarımızı yapacağız ki bakın sadece çocuklarımız için veya gençlerimiz için değil, kendimiz için de bu aynı taktik geçerli zaten. Her fonda veya her hissede geçerli. Bugün o harcadığımız 1000 lira, bakın arkadaşlar gerçekten samimi söylüyorum. Bizler yatırım yapmıyoruz ya. Net söylüyorum. Yani bugün bakıyorum benim babam mesela benim için yatırım yapıyor olsaydı durum çok farklı olacaktı. Ben de bunun için ne yapıyorum? Bizim ailelerimizin yapmadığını mesela yapıyorum ki hani ileride en azından kızım tabii ki hayatla mücadele edecek, kendisi öğrenecek. Videonun başında söylediğim gibi. Fakat burada neden ben mesela eğitimini sağlarken daha iyi şartlarda eğitim sağlamayayım ki?
Yani gönlünce mesela yurt dışını gezsin istiyorum. Bunun için de yani bizlere şu anda böyle ucu ucuna ve çok zorlanarak yaptığımız şeyleri neden mesela zorlanarak yapsın ki? Rahat etsinler ya. İlerleyen zamanlarda benim için çok önemli konular bunlar. Yani müthiş önem veriyorum. Sizlere de bunları paylaşmak istedim. Lütfen Ziraat Bankası'nı arayın ve sorun. Özellikle hani bir limit var mı bakın. Çünkü içeride şu anda yatırımcı kişi sayısı olarak 1159 kişi var. Tefasla işlem görmüyor olması alamayacağımız anlamına gelmez. Hani özel fonlar, işte serbest fonlar gibi değerlendiriliyor mu? Çok okudum, çok baktım, bulamadım. Dediğim gibi soracağım ve açıklama kısmına ve videonun yorumlar kısmına ekleyeceğim sabitleyerek. Lütfen sizlerle bankanızı arayın. Çok değerli bir fon. Ben ne yapıyorum tabii ki de? Hani bu fon da alınabilir ama ben hisseleri topluyorum. Tercih sizindir. Hissenin efektif olarak karşılığı daha fazla getiri anlamında. Bundan dolayı da tercihler sizindir arkadaşlar. Bu anlattığım bilgiler tabii kesinlikle zaten her zaman söylüyorum. Yatırım önerisi değildir, değildir, değildir diye bilgilendirme amaçlı paylaşıyorum. Herhangi bir sorumluluk almıyorum zaten herhangi bir oluşacak durumdan dolayı. Ve umarım bu videom faydalı olmuştur. Lütfen videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sorularınızla beraber video fikirlerinizi, yani içerik fikirlerinizi bekliyor olacağım yorumlar kısmında. Yarınınız bugününüzden daha iyi olsun. Çocuklarımıza çok güzel bir gelecek hazırlayalım. Umutlarımla, dileklerimle sizlere uğurluyorum. Ve zaten yarın bir sonraki gün görüşmek üzere. Tekrar görüşeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Çocuklarınızla benim yerime şöyle bir öperseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar.